Ne yapıyorsunuz ha gundiler?
Ben, ben üşüyorum abi.
kırk yedinci bölümü Dinlemeyenler Derneği olarak.
<laughs>
Aa, ben dinledim hocam.
Harbi mi lan bu sefer? Vallahi helal lan, ben dinlemedim abi.
Lütfen. Vallahi ben dinledim oğlum. Hem de ertesi gün dinledim lan. Pazar günü
O Memo
<laughs>
dinledim ya.
Aydın golü attı.
Vallahi kesin bir bisiklete bisiklete denk geldi ha.
<laughs> Markete giderken dinledim, yürürken.
Bir şeye denk geldi ya.
üç dört gün oldu yayınlayalı lan. Lan dinle lan şerefsiz.
Herkese dinlettim ama kendim dinlemedim ya. <laughs>
Mehmet, çocuklar fena değil ya. Dinle, tavsiye ediyoruz yani.
Tabii ki de.
Rakamları görüyorum oğlum ben. Kime dinlettin sen? Dinleyen sayımız aynı.
Bakayım lan kaç kişi dinlemiş son bölümü.
Adam mı sikiyorsunuz lan? <laughs>
<laughs>
Yok yok, bu sefer var ya müthiş ya dinleyen.
Ben şeye bakıyorum abi. Ortalama dinleyici diye bir yer var ya. Orası gene aynı.
Evet evet o.
Kime tavsiye ediyorsunuz lan? Yaşayan ölülere mi?
Ama şunu da düşün, bırakanlar da vardır abi.
Kim bırakacak ya?
O direnci kıramıyoruz ya.
Hayır bir, bir saniye, o bırakan kim ya? Bana bir söyler misin? Bizi bir kere dinleyip şöyle baştan sona bir kere dinleyip bırakabilecek bir insan evladı var mı ya?
Yok, bildiğimden değil ya. Oğlum baştan son dediğin kırk yedi bölüm lan. Dinle dinle zaten istese de bırakamaz ki bitirene <laughs> kadar.
Öyle demiyorum ya. Bak baştan sona dedim, bir bölümü baştan sona ya. Mesela aldım kırk beşi açtı, baştan sona dinledi. Şimdi nasıl dinlemesi adam kırk altıyı kırk yediyi, onu demek istiyorum.
Değil mi? Nasıl merak etmesin bir sonraki programda ne olacak?
Önce ne konuşmuşlar diye.
Bir sonraki bölümde <laughs> neleri bilemeyecekler diye merak etmez mi adam ya?
<laughs>
Ben Covid oldum gençler, bunu biraz konuşmak istiyorum.
Aa gerçekten mi ya?
Evet.
<laughs> Diye böyle.
Evet, bizim <laughs>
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 bizim için önemli.
Biz programdan programa görüştüğümüz için geçmiş olsun Emrah'cığım ama dipçik gibisin.
Vallahi şu an dipçik gibiyim.
Maşallah iyi görünüyorsun ya.
Zaten sadece ilk iki gün biraz sıkıntı oldu.
Hmm. Sen aşı olmuş muydun dördüncüyü?
Tabii tabii oldu.
Oldun. Ona rağmen. Ona rağmen etkiledi, vurdu yani.
Ama tat koku dördüncü gün gitti lan, ben anlamadım. Test sonucu geldikten...
Sen şımarıklıktan gitmiş seninki, bakmışsın.
<laughs>
Bir de nasıl
Va ulan bari tat koku gitsin lan diye.
bir de nasıl kanıksadıysak artık adam hiç umurumuzda değil kimsenin ya. Covid oldun diyor. <laughs> Ya
Evet ya, Covid oldum diyorum. Onur orada veriyor yangını ya, hiç umurunda değil adamın.
Burak'a çok güldüm ya ben. Burak diyor ki buna. Bu dedi ki önce bende de şeyim var. Covid şüphesi var dedi. İzolasyona geçeceğim falan. İyi iyi dedi. Terim belgeselini izlersin dedi. Tamam. <laughs> Tamam tamam neyse geçiştirdi. Sonra dedi ki ya dedi testim çıkmış pozitif dedi. O Orfi süper diyor. Terim belgeselini izlersin. <laughs> En son Emrah dayanamadı. Dikeceğim belgeselini dedi. Dur bir ama. <laughs> Adam habire terim belgeseli diye.
Hastaneye yatıyorum dese iyi iyi terim belgeselini izlersin
<laughs>
Evet ya.
onu da.
<laughs> Bir de soruyor bitirdin mi diyor ondan sonra.
Evet tabii tabii.
Daha da hala ısrarlı yani adam ya.
Bakın Covid geçti mi iyileştin mi yok, belgesel ne bitirdin mi?
Ne yaptın Emo?
Netflix üyeliğimi askıya alacaktım herif yüzünden ya.
Belgesele de bok gibi diyorlar.
Ya belgesel abi malum sebeplerden dolayı şey abi.
<laughs> Maalesef.
Ya şimdi belli futbolcuları gösteremiyor ya.
İşte Hakan'ı, Arif'i bilmem neyi.
Yani bir de
Öyle olunca abi şimdi UEFA macerasını izletiyor sözde.
Ha, doğru.
kupa kaldırma anı yok.
E, kupa kaldırma anı yok. Maçların ikinci yarısı yok.
<laughs>
Leeds maçları hiç yok. Yani
<laughs>
Yani bir de böyle kesmek için çok özel çaba sarf etmişler. Hani böyle sadece oraya aman görünmesin keserim falan diye de hoş olmamış ya.
tabii tabii. Twitter'a bir elemanın biri şey yazmış ya. Terim belgesini kesmişler demiş. Birinci turda eğleniyoruz beyler yazmış. <laughs>
E bir de belgesel gibi değil de biraz güzelleme gibi olmuş diyor millet.
Memo çok sever Fatih Terim'i ama sanki biraz evet öyle olmuş ya. Hoca böyle sanki güzel bir kompozisyon yazmış hayranlarına gibi geldi yani.
Değil mi? Hep sevenleri konuşmuş.
Hmm.
Ya büyük hoca ayrı konu, hani paradigmayı değiştirmiştir yani.
Ya tabii tabii canım. Ama onun için belgesel yapmaya gerek yok ki abi. Belgesel yapıyorsan bilmediğimiz bir şeyini öğrenelim. Hani fazla görülmeyen, duyulmayan bir şeylerini görelim, duyalım.
Hakkıyla yapamayacağına inanıyorsan hiç girmeyeceğim bu işlere değil mi yani? Bence de öyle.
Tabii. Sadece başarıları anlatıldıysa zaten ortada, onları anlatmaya gerek yok ki.
Bahsetmiş gerçi ama böyle çok üstünkörü değil mi Memo? Yani hemen böyle ya o maçta da işte falan diye geçmiş işte atıyorum altı sıfırlık maç bizim mesela.
Tabii tabii hiç şey yok onun. Aynen.
Hmm.
Ha öyle bir Terim'i kulübede gösteriyor böyle fışt geçiyor hani ondan sonra ne oldu ne bitti.
Ayak
Belki de adam orada kafasında bir şeyleri değiştirdi yani.
Evet.
Tabii veya işte şey abi başkanla işte ka- anlaşamadı hop ayrılık. O ara hani anlaşamamanın detayı şeyi hani gelişim süreç falan onlar yok yani.
He he.
Olumsuz kısımlar çok kısa ya hiç geçilmemiş ya da çok kısa.
Burada hocam bam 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 yürümüş ya.
<laughs> Valla o yüzden izlemeyi düşünmüyorum açıkçası. Bir başlayacaktım ama yorumları duyunca vazgeçtim.
Şeyi izle daha güzel bence ya. Euro iki bin sekizin hikayesi vardı ya. Exxen'de miydi o Memo?
Ha evet evet o çok güzeldi mesela.
O mesela çok daha renkli abi.
Ondan
Çok daha güzel yani.
Ha, görmedim ben onu.
Hani otur
Exxen'de var derken I P T V'de var mı Emrah'cığım falan onu?
I P T V biliyorsun kullanmıyoruz, kullandırtmıyoruz.
<laughs> Eksen <laughs> Exxen'de var demen çok bir şey değiştirmiyor benim için de.
Her zaman legal yayın. Exxen'de öyle bir gücünün yetmeyeceği bir para değil Aydıncım şimdi.
<laughs> Olsun gene de neden vereyim?
Euro'ya vurduğunda bir euro falandır herhalde ya. Değil mi?
Tabii canım herhalde yani.
<laughs> Ye- yere düşse
Cebindeki bozuklukla
iki euro olsun ya.
yere düşse tenezzül edip almam ya.
Dün açıklama yapmış ya beIN'in C E O'su. Kaçak yayınlar <laughs> demiş.
kesinlikle yok demiş ya.
Kesinlikle izlenemeyecek demiş. Herkes altına şeyi mentionlamış ya. Selçuk Sport'u. Abi ne diyorsun diye.
<laughs>
<laughs> Yani adam hani söz hakkı doğacak kadar şey ya, yaygın yani.
Tabii canım otorite ya adam. Ya inşallah tabii biter. Yani çok çirkin çünkü.
Hı.
Yani,
Tabii biz de destek veririz yani.
Emek hırsızlığı.
Korsan yayın izleme. <laughs>
Düşünsene abi bizim yayınımızı korsan dinlediklerini.
aa,
<laughs> Gerçi dinlesinler de nasıl dinliyorsa dinlesinler falan.
Aa.
<laughs>
Emrah'cığım senin Covid kaynadı mı? Var mı söyleyeceğin Covid'le ilgili bir şey? Covid'e buradan bir mesajın var mı? Ben burada jölemi yiyeyim müsaadenizle.
jöle mi yiyorsun?
Hmm.
Vay arkadaş. Ondan sonra tabii bize L G B T derler ya. Bize L G B T diyorlarmış Aydın biliyor musun?
Bilmiyorum, onu gördüm ama anlamadım, yayında sorarım diye.
Ya belki de Onur uyduruyor bilmiyorum onu da.
Desinler, ben gurur duyarım, ayrı konu da.
Ben de tabii canım.
Adamın nasıl bir çevresi varsa artık. Bunlar ne demiş ya? L G B T mi bunlar?
Ama hangi kategorisindeyiz abi, onu da şey yapsınlar.
<laughs> T'deyiz biz. Topluluktayız sadece. <laughs>
<laughs>
Ya Onur'a paylaş diyoruz. Abi diyor paylaşayım da diyor. Sizin logo da bir acayip diyor lan. Ne var dedim logoda. <laughs>
Arkadaşlar soruyor diyor. <laughs> Lan neyi soruyor?
Ne soruyor yani? Dedim ki yani konuşa konuşa evrimleşiyoruz işte yani öyle bir anlamı var dedim logonun. Sen dedim sorana öyle söyle. Senin hatırın için paylaşayım falan diyor. Hayır sanki şey birbirimizi dinliyoruz logoda ben. <laughs> Anlamadım ki arkadaş.
<laughs> Hayır Onur da sanki şey yani hani arkadaşlar soruyor, mahcup oluyorum.
Ne var bizim logoda? He he. He yani ne ne ben anlamadım. Herhalde paylaşmamak için şey yapıyor ya.
Bir de yani Twitter'da neler paylaşıyor onun.
Ayak yapıyor.
Bize gelince <laughs> L G B T şeydi.
Tabii tabii canım. Şeye ne diyorsunuz ya? L G B T'nin karşıt yürüyüşüne.
Şeyde koptum ben ya. Tuğçe Kazaz'ın konuşma yapıp halkın oradan Allahu Ekber diye bağır. <laughs> Son nokta ya.
Bu işin sözcüsü Tuğçe Kazaz mı olmalı abi? Yani geçen bir tane eşcinsel adam demiş ki yani ben demiş yaklaşık yirmi beş otuz yıldır cinsel tercihimi en yakın arkadaşlarım, ailem, herkes biliyor. Bugüne kadar hani en ufak bir endişe yaşamadan bugüne kadar geldim. Ama demiş yani bugünden itibaren ben hayatımla ilgili çok ciddi endişe duymaya başladım demiş adam.
Aynen.
Doğru, haklı vallahi.
Haklı abi.
Ya sırf bu yüzden yurt dışına gitmek isteyen insanlar var ya. Hani rahat rahat yaşayabilmek için.
Vallahi.
Adam şakır şakır yiyor ya.
Güzel. <laughs> Bari,
<laughs>
Abi şunu bir
bari kaşığı değdirme lan şeye. <laughs> Çanağa Allah belanı vermesin.
Şangır şungur yiyor.
şunu bir bitireyim de rahat rahat konsantre olayım
Aa.
Şöyle kaseyi de yala ya, bir şey olmaz.
yayına, durun ya. Bitiyor bitiyor, güzelmiş.
<laughs>
Bekleyince daha güzel olmuş.
Neyse ben Covid'le ilgili son şeyimi söyleyeyim. Ben Covid'in hiçbir safhasında şeydeki kadar rahatsız olmadım.
Son şakanı yap.
Onunla ilgili de Mehmet'e soru soracağım zaten. Abi tat koku gitti ya. Benim bütün tadım kaçtı ya. Ya en kötüsü oymuş yani.
İşte tat, tat gitti ya ondandır.
Of be.
Oğlum sen yemeği çok seven bir adamsın. Tat almayınca haliyle.
Yani Memo mesela senelerdir böyle yaşıyor. Sen nasıl yaşıyorsun oğlum böyle?
İşte koku alma kısmını bilmediğim için abi o yüzden.
Doğuştan mı yok senin yani?
<laughs> Tabii tabii doğuştan yok ya.
Oğlum ne kadar aslında riskli değil mi lan? Duman çıksa şey olsa koku
Sen
Tabii canım.
alamazsın.
hiçbir şeyin kokunu mu alamıyorsun şimdi?
Evet evet koku yok bende. Beşli.
Sıfır mı yoksa
Ya alıyorsun da
üç.
yani mesela kolonya koklasan
şey yapmıyorsun. Tabii burnun yanıyor. Hani gözlerden yaş geliyor koklayınca ama hani bu mesela bu güzel bir koku mu kolonyanın ya da kötü bir koku mu?
yok ama
O yok abi hani.
Onlar yok.
avantajı da var. Ama sen osuramazsın ha. Kokup kokmadığını anlayamazsın şimdi.
Ne gibi bir avantajı var Aydın mesela? Biraz açabilir misin?
<laughs> Be.
Oğlum işte kötü koku almıyorsun mesela.
İyi koku da almıyorsun oğlum ona bakarsan.
Sen, senden iyi şey olurmuş lan. Ölü yıkayıcılar var ya, ne deniyor onlara morgda?
<laughs> Aklına o mu geldi lan gele gele.
<laughs> Öyle.
Tabii oğlum.
Oğlum bok temizler, çöp temizler, her şeyi yapar adam.
Ya da kriminal polis falan olur yani bu hani ceset meset falan hiç umru olmaz.
Üniversitede Murat çok endişelenirdi zaten. Koku almıyorum ya. Doğalgaz sobası yanıyor bir de evde.
Tabii oğlum onu diyorum.
<laughs> Lan bu diyordu, koku da almıyor. Öleceğiz gideceğiz burada diye. <laughs>
Mesela bok kokusu alamıyor musun?
Yok. Tuvalete gir çık hiç tertemiz ya.
Hiç şu an sen bilmiyorsun bokun nasıl koktuğunu.
<laughs> Tabii tabii.
Ne kötü lan.
Çok ilginç lan.
Ama yine de uyarılarımı yapıyorum tabii. Tuvaletten çıktıktan sonra bir müddet girmeyin diye. <laughs> Hani ben almıyorum ama.
<laughs> O, o da şey hani genel olarak böyle bir şey olduğuna göre demek ki.
<laughs> Muhtemelen kokuyordur falan filan diye böyle. Ama mesela en büyük avantajını askerde işte şey yaptık abi biliyorsunuz. elli kişi bir koğuşta yatınca böyle orada ayak kokusu,
Ha tabii canım.
Koğuşta aynen.
ter kokusu muhtemelen yıkılmıştır zaten koğuş da. <laughs> Ya tat alıyorum ilginç bir şekilde.
E tadı etkiliyor mu bu?
Yani ayırt edebiliyorum. Bana diyorlardı mesela sen o zaman gözün kapalı işte köfteyle atıyorum Adana kebabı ayırt edemezsin falan gibisinden de. Alıyorum yani. Hani tat konusunda bir şeyim yok o kadar.
Bende bir soru var.
Yapıştır.
Bugün gördüm ve size de sormak istiyorum.
Harika.
Evet.
Şu anda sahip olduğunuz tüm anıları kaybetmeyi mi yoksa yenilerini asla elde edememeyi mi tercih edersiniz?
Dur lan önce benim soruyu anlamam lazım.
Aynen. Kaybetmeyi mi?
<laughs> Ne diyor?
Bu-
Adam.
Ne diyor?
<laughs>
<laughs>
Adamın dediği kesin mi orada?
Ne dedi o? Bir şey dedi o.
<laughs> Kim diyor önce kim diyor bir dakika.
Şimdi diyor ki adam bugünden itibaren geçmişteki tüm anılarını sileceğim. Bundan sonraki hayatına yeni anılarla devam edeceksin. Bir seçeneğin bu.
Tamam.
İkincisi de bundan sonraki yaşayacağın anıların hiçbirini hatırlamayacaksın ama önceki anıların kalacak.
Ben biri tercih ediyorum.
Yani eski anılarını mı siliyorsun? Bizi bir kalemde sildin.
Hayır. Hayır lan biri diyorum eskileri dursun diyorum işte.
Biri mi? E biri değil oğlum o iki o.
Ha bir de siliyor muydu?
Bir de sili.
Ya <laughs> sen, sen- oğlum son okuduğum şey nasıl bir olabilir lan?
O zaman üç.
<laughs> Sondan bir.
<laughs> O ilk okuduğun değil de öbürü.
Evet. Heh, o işte.
Ha, sen yeni anıları kabul etmiyorum diyorsun.
Yok etmiyorum.
Hmm.
Reddediyorum yeni anıları bu saatten sonra.
Memo sen?
Ben de aynı fikirdeyim ya. Geçmişimi silme baba.
Ama ben geçmişi çok sevdiğimden değil. Ya bundan sonrakilerin çok parlak olacağı konusunda bazı şüphelerim vardı o yüzden.
Ha bir karamsarlıkla.
Baksana abi Covid, yok ekonomik kriz, yok Rusya savaşı, yok bilmem bundan sonrası bok gibi geçer.
Ama Memo şöyle düşün. Çocuklarının geleceğiyle ilgili hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Oo Memo.
Ne yapayım çocuğumun geleceğini ya? Yansın. <laughs>
<laughs> Kendi düşünsün ya bana ne?
Yemişim çocuğu.
<laughs>
Oğlum siz manyak mısınız? Ben hayatta iyi biri seçmem lan. Ailemle, arkadaşlarımla, sizinle falan. Şimdi sonuçta yeni anılar da biriktireceğim abi. Onları niye hatırlamayayım ya?
Tamam da belki kötü olacak yeni anılar. Bilmiyorsun ki.
Eski anıların hepsi iyi mi oğlum? Allah Allah.
Belki.
Sanki bana süperstar yaşadı bugüne kadar pezevenk de.
<laughs>
Diyor ki geçmiş anılarımı silmem.
Muhteşem bir hayat yaşadım ya.
Aman silme ya.
<laughs> Bu kadar yeter bana baba. <laughs>
Yok abi yok. Cık, Olmaz Emrah, sen ikiyi seç, ikiyi.
Bir kalemde cevap verilecek bir şey değil bu ya. Siz biraz hafife aldınız bu durumu.
Verdik oğlum, ne var Allah Allah. Bir kalemle verdik işte, cevap bu yani.
Eşlerinize sorun, eşlerinize sorun önce.
Abi bak ben ben mantıken düşünüyorum. Dediğim gibi bundan sonra ya bir de şu var. İnsanda hani geçmiş anılarındaki kötü şeyleri silme eğilimi var ya. Genelde iyileri hatırlıyorsun. Kötü şeyleri yavaş yavaş siliyorsun.
Evet.
O yüzden en azından çoğunlukla iyileri hatırlarım.
Aynı anıları hatırlayıp durayım diyorsun.
He ne olacak işte ya. E bu saatten sonra ne yaşayacağız be oğlum ya?
Oğlum daha lan seksen yaşına kadar yaşadığını düşünsene.
<laughs>
Bir bu kadar daha yaşayacaksın.
Onu onu bilemezsin. Marjinal fayda abi, bak kırk yaşına kadar yaşamışım zaten. Bu kırk yıllık bir anı var. Bundan sonra daha seksene kadar yaşayacağımın garantisi yok.
dört beş yılını at onun. İlk dört beş yılda anı manı yok onlar ne?
Ben hepsini hatırlarım doğduğum andan itibaren.
Hatırlamıyorsun.
Oğlum benim zaten çok kötü lan, ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Ben abimle birlikte aynı evde yaşadığımı falan hatırlamıyorum ya.
Oğlum sana yeni anı lazım o zaman.
Ne yapıyorduk? Ne o oyun mu oynuyorduk?
Senin zaten on beş senelik falan anı var elinde oğlum benim anladığım o zaman. <laughs> Yani yirmi beş yaşından sonra falan sende.
İşte tabii onlar da bölük pörçük. <laughs> yirmi beşe kadar.
Onun da on beş senesi kötü anıdır.
Tabii çöp amına.
Hı.
<laughs> Pişmanlıklar.
İşte on sene on iki sene elinde düzgün şey var abi, anı var.
Hı.
Önündeki kırk seneyi feda ediyorsun. Hala cevabın aynı mı?
Bak böyle düşününce bir soru işareti oldu ha.
Bilemedim. Bilemedim. Ya bende şöyle bir sıkıntı var. Mesela şimdi ben size desem ki hani geçmişten çok komik bir anınızı anlatın. Muhtemelen hemen aklınıza bir şey gelir, anlatırsınız değil mi?
Yani zorlasak gelir bir şeyler.
Vardır yani hep hatırladım. E bende yok mesela. Benim bayağı bir on dakika falan düşünmem lazım.
Oğlum sen
<laughs> Nasıl?
Ulan ne olmuştu falan diye.
imza aldığın ünlüyü hatırlayamadın lan. Tüzmeni hatırlayamadın.
Oğlum geçen... Hah Tüzmen geç sana soracaktım neydi adı diye ya.
Gene unutmuş bak.
Gel, vallahi unuttum.
O-
İlk adı Tarkan da onu hatırlıyorum da Tüzmen'i hatırlayamadım ya.
Şurana dövme yaptır Tüzmen diye.
<laughs>
Ömrünün yirmi yılını feda edeceksin. Çok istediğin bir şey karşılığında. Ne karşılığında feda edersin?
Tamam ya altmışta öleceğiz. yirmi yıl o çok istediğim şeyle yaşayacağım.
Mesela aynen çok istediğin bir şey gerçek olacak ama ömrünün yirmi yılı gidecek.
Ha, bu, bu daha zor bir soru bence ya.
Aynen.
Para.
Çalışmamak seçerdim ya. Aynen aynen.
Para ilk, evet ilk akla gelen para o.
İşte tamam para.
Hani madem mesela altmışta öleceksem o son yirmi yılı hayvan gibi yaşayayım da bari.
Tabii.
Çalışmadan havadan gelen parayla yaşayayım şeklinde. Onu seçersin ha.
Ama şöyle mesela daha spesifikleştirelim. Diyelim ki mesela seksende öleceksin. Senin dediğin gibi yirmi yılı feda ediyorsun ve altmışta öleceğin garanti. Ya bundan sonra yirmi yılın kaldı.
Hı hı.
Yani parayla da yaşasan o son iki üç yılda çok pişman olmaz mısın ya? Mesela gelmişsin elli sekiz yaşına.
Ama şeyi bilmiyorsun. Ne zaman öleceğini gene bilmiyorsun. Ya atıyorum mesela yüz yaşında öleceksen seksende öleceksin. Bilmiyorsun onu.
O zaman rahat ya, direkt para abi.
Nasıl rahat? altmışta öleceksen de kırkta öleceksin.
E tamam, fakir öleceğime bir iki yıl bari zengin yaşarım ya.
Bir de şey boyutu var yalnız. Hiç sağlık demiyoruz ya. Belki on seneyi yatalak geçireceğiz hastanede. Para var ama <laughs> sağlık olmadığı için.
Onu da bilmiyorsun bak, doğru. Belki otuz yılın felçliydi, on yıla düştü.
<laughs> Suç iş.
<laughs>
Ben her türlü para diyorum ya.
Paran varsa yaşarsın diyorsun ya.
Evet abi, başka ne olabilir ki ya?
Param olur, en azından ailemle rahat rahat yaşarım yani. Kimse çalışmaz. Kafamıza göre gezeriz, dolaşırız.
İşte böyle dostlarla zaman geçiririz falan.
Başka abi başka hiç yani ben de düşünemiyorum ne bileyim.
Mehmet'in buna direkt para dememesi beni biraz şey yaptı ya. Takıldı ya adam, sağlığa takıldı ya.
Yine de böyle bir sağlıkta yani böyle bir tereddüt ettim ya. Lan dedim para olur da hani.
Sağlık için yirmi yılını vermezsin be.
Bir de sağlık için yirmi yıl vermek nedir oğlum? <laughs>
Çünkü sağlığını
<laughs> Ne kadar küçümsedi ya sağlığı.
Böyle.
Sağlık nedir ya sağlık dedi.
Hayır.
<laughs>
Hayır, sağlık istiyorsun ama yirmi yılı veriyorsun abi, erken öleyim diyorsun falan.
Çelişkili onu demek istiyorum oğlum. Ömrümden yirmi yıl gitsin sağlıklı olayım diyorsun lan, böyle bir yani çelişkili bir şey diyorum.
Abi çünkü sağlıksız olacağının garantisi yok ya, ben o riske girmem yani, sağlık istemem.
<laughs> Adam
Belki o yirmi yılı da çok sağlıklı geçireceğim.
Yok abi ben şey ihtimalini düşündüm hep. Kafamda böyle gözümün önünde canlandı. Çok paran var işte dalış malış yapıyorsun. Orada vurgun yiyorsun. Hop felç geri dönüş. <laughs>
<laughs>
Gözümün önünde direkt böyle dalış geldi yani.
Dalış dalış da yapmayı ver ya.
Orada bir felç.
Bungee jumping yapıyorsun, hop yamaca bir vuruyorsun kendini. E, dediği gibi öyle şeyler de yapma oğlum, tehlikeli şeyler yapma ya.
Tekerlekli sandalyede.
Usturuplu yaşa oğlum ya.
Hawking gibi.
<laughs>
<laughs> Ama çok parası var. Bilgisayarla konuşuyor.
yirmi yılımı feda ettim ben.
Hocam
Ama o paraya güzel bir bilgisayar alırsın böyle dijital güzel bir ses tonu yaptırırsın kendine.
her yerine bilgisayar Memo'nun böyle. Şurada klavye falan.
<laughs>
<laughs> Öyle anasını satayım direkt.
Kanki bir de şeyi düşün.
O yok. Direkt ve felç.
Dur bir dakika, şeyi düşün. Şimdi sağlığı seçtin. Ömründen yirmi yıl verdin. altmış iki yaşında da ölmüşsün normalde. kırk iki yaşında öleceksin.
Ama sağlık demişken tabii full yani böyle.
üç senen var. <laughs> Tamam.
Cik cik gibi. <laughs>
Full paket.
Full paket.
Her türlü yani böyle. Sadece
Her
Dim, dimdik diyorsun
ölmemek ya da.
direkt gibi, direkt direkt.
devamlı.
<laughs> Tam bir vücut sağlığı.
Bunu yani sadece felç geçirmek olarak düşün. <laughs> Dolu dolu bir.
altmış iki yaşında ölmüşsün. yirmi yıl gitti. kırk ikide öleceğim bilmiyorsun da.
Hı.
otuz sekiz yaşında da sana dediler ki böyle ben de sağlığı seçtim dedin. dört sene sağlıklı yaşadın, öldün Mehmet Efendi.
<laughs> Mis gibi Mehmet. <laughs>
Dimdik gittim böyle ondan sonra.
O dört yıl hakkını verdim mi verdim.
Mesela şimdi ikinize de ayrı ayrı soracağım da soru aynı zaten. Ee, diyelim ki Mehmet'in beş yıl ömrü kalmış.
Hı.
Tamam mı? Mehmet de sana diyor ki Emrah diyor yani sen benim şunca yıllık dostumsun. Ben diyor beş yıl dünyayı gezeceğim, tozacağım. Benim çocuklara sen bakar mısın beş yıl?
Parasıyla değil mi?
<laughs> O aranızdaki anlaşmaya bağlı abi.
Nasıl beleşe mi bakacağım lan beş yıl?
Bilmiyorum yani para önerirse para.
Öleceğim lan beş yıl sonra. Baksana.
beş yıl az mı lan? Sanki beş gün diyor ya, yavşağa bak.
<laughs> Bir yıl bakarım.
Yavşak diyor ya.
<laughs> Bir yıl
Ölecek adama yavşak.
<laughs>
bir yıl olsa neyse de beş çok abi falan.
Hayır şey gibi söylüyor ya. Hafta sonu bir Kıbrıs yapacağız. Çocuklara bak gibi söylüyor ya. Böyle bir...
Oğlum adam gezecek ya. beş yıl dünyayı dolaşacak. Çocuklara birinin bakması lazım ya.
Beş yıl çok oğlum. Beş yıl ne lan?
Sonra bak öldükten sonra vicdan azabı çekersin ha cenazeme
Kusura bakma Mehmetciğim mi dersin?
İki bende var.
gelince.
İki de bununki gelecek. Dört çocuk. Beş yılı bakamam lan ben.
<laughs>
Tamam diyor ki Emrah diyor beş yıl çocuklara bak. Evi barkı ne var ne yok hepsini de sana bırakacağım diyor.
Sonra da hiçbir şey çıkmıyor. Düşünsene öldükten sonra. <laughs> Adıma ne bir tapu ne bir ruhsat.
Yok Emrah, Emrah bir tapuları falan ister ya, bir gidelim der. Tapu kadastroya ne var?
Ya şimdi şöyle yakın arkadaşım, can dostum ama
O da bir yere kadar.
beş yıl çok. Onu dost işi yap Memo.
<laughs>
<laughs> Tamam işte.
Beş yıl bakamam ya, kusura bakmayın. Beş yıl ben babama bakamam lan.
<laughs>
Beş ay okey bak. Beş aya kadar. Hatta bir seneye kadar tamam lan.
Vay be, bir seneye çıkardık hadi bakalım pazar.
Ama gene mal varlığını alırım.
<laughs> Beleşe olmaz.
Gene de karşılıksız yapmıyor yani.
Gene
Bir yıl karşılıksız bakabilirim ya ölecekse eğer.
ben üç aya kadar karşılıksız bakarım.
<laughs> Üç aydan sonrası her türlü.
üç aydan sonra taksimetre çalışır aga.
<laughs> Yeah.
Şöyle bir Avrupa'yı gez, yakın yerleri dön diyor üç ay sonra fazla da şey yapma.
Ha, git şöyle bir Balkanlara dolaş gel.
Dünya senin <laughs> yine yine.
Tabii Aydın bir seneyi masrafsız diyor ama tabii çocukların masrafından şu anda bir haber. O yüzden. Geçen hafta benden kırtasiye masrafı için dört bin lira istediler kreşten ya.
Ya.
Kreş ha.
Ne? Oha!
Kreş lan. <laughs> İlkokulda değil.
Oğlum ne kartondan ev yapmak için dört bin lira para mı istiyorlar ya?
Bu vatandaş şimdi gidiyor mesela bir yıl sen karşılıksız bakıyorsun. O da bir yıl gidiyor eşiyle geziyor dünyayı. Çocukların masrafı için para da mı bırakmıyor sana?
Tabii tabii bırakmıyor. Yok sıfır.
Bu nasıl bir dost oğlum? Böyle dost olur mu lan?
<laughs> Parayı
Böyle dost düşman başına.
Onu, onu da bırakır herhalde ya.
gezerek yiyecek.
Onu da bırakır.
Ölse daha iyi ya.
<laughs> Sonra bir de düşünsene testler karışmış.
<laughs>
Meğer ölmeyecekmiş falan sen beş sene baktığında kalıyor. <laughs>
beş sene zaten yok oğlum. beş seneyi unut.
Yok hani eskaza baktın diyelim yani. Adam o beş sene var ya ne acırsın. Hayatından bir beş sene gitmiş.
Şöyle düşün daha kötüsü. beş sene bak diye bırakıyor sana. Sonra iltica ediyor yurt dışına karısıyla. Çocuklar komple sana kaldı. Hastalık da
İsmini ismini
Ulaşamıyorsun falan.
dümenmiş.
değiştirip değil mi?
<laughs> Ulaşamıyorsun düşünsene arıyorsun falan filan yok.
Tabii tabii. Yok.
<laughs> Adres yok.
Hiçbir şekilde. Yurt dışında arama şansın da yok ki. Ne yapacaksın, gitti.
Sen de Hansel'le Gretel gibi çocukları bırakacağım bir yere götürüp artık.
Düşünsene ortak eşe dosta falan soruyorsun. Mehmet'ten haber alıyor musunuz ya? <laughs>
Çocuklar da kaldı anasız babasız diyorum.
Çok özledim Mehmet ya, bir sesini duyayım.
Hiç sizi arıyor mu arada falan?
Memo sen bakar mısın benim çocuklara beş sene?
Neticede beş sene çok aydın. O yüzden. <laughs>
<laughs> Orada hem fikir oldunuz en azından. Tamam, güzel bir fikir birliği sağlandı.
Maksimumun ne karşılıksız Memo?
Ha, maksimumun ne?
Aha.
Tamam, çocuk masraflarını da veriyor ya, hani öyle düşün.
Versin tabii oğlum, o ne?
Arabayı arabayı bırakıyor sana işte. Al diyor, sat.
<laughs> Al diyor sat arabayla. <laughs> Arabada pertmiş meğer elli bin lira etmiyor falan. <laughs> Satamıyorum bir de elinde kalıyor.
Geçen Ece sordu bana. Dedi ki valla durup dururken niye bilmiyorum rüyasında mı gördü? Bir gün dedi mesela böyle uyandık dedi sabah. Ben seni tanımıyorum dedi. Kim olduğunu bilmiyorum. Ne yaparsın dedi.
Hafıza kaybı gibi mi?
Hafıza kaybı ama tanımıyorum yani sen yoksun hiç hayatımda. Ne yaparsın dedi. Kendini tanıtmaya çalışır mısın yoksa fırsat bu fırsat deyip yeni bir
Hemen kend...
<laughs> Oldu o
hayata var.
<laughs>
Çocuk olduğu için durum farklı ama çocuk olmadığını varsay mesela.
zaman diye.
İyi günler hanımefendi deyip çıkarım ya evden.
<laughs> Hanımefendi evimden çıkar mısınız?
<laughs>
Doktora götürürüm hemen karımı yani.
Değil mi? Yani şey yapmaz mısın? Ulan ne güzel hazır hatırlamıyor.
Kendimi hatırlatmaya çalışırım ya.
Hiçbir şey hatırlamıyor değil mi? Sadece beni mi hatırlamıyor?
Sadece seni hatırlamıyor abi, yoksun yani. Hani evli olduğunu hatırlamıyor.
Sadece beni hatırlamıyorsa sikerler öyle işi.
<laughs>
Bütün ailesini falan herkesi hatırlıyor, bir beni mi hatırlamıyor?
Onda art niyet ararım abi.
<laughs> Aynen.
Bir dakika. Bir dakika trip atacağım.
<laughs> Bir saniye.
Art niyet ararım diyor adam ya.
Beni, beni, <laughs> beni hatırlamayanı ben hiç hatırlamam ya.
Aşk olsun derim.
Oğlum o zaman doktora da götürsen ne diyeceksin ki? Bu her şeyi hatırlıyor, bir beni hatırlamıyor da denmez doktora.
<laughs> Şuna bak.
Genel olarak hatırlama değil. Sadece beni hatırlamıyor.
Sadece beni hatırlamıyor derim. Şuna bir bak derim. Bunun ayarlarına bir şey oldu derim yani.
Şunu bir baştan başlatın, bir kapatın açın.
Ama öyle bir şey olsa gerçekten bozulurum lan biraz. Yani derim ki hani benle ilgili bir durum.
Oğlum tıbbi bir şey bu ya.
Hayır hayır. Tam tıbbi de hani benle ilgili bir şey travma mı yarattı derim kız da hani özellikle beni hatırlamıyorsa benim yaptığım bir şey.
Gece çok mu horladım acaba? Bir de insan şeye de huylanmaz mı lan? Acaba ayak mı yapıyor?
Tabii canım o kesin zaten direkt ona gelir.
Hani hatırlıyor ama gideyim diye hatırlamıyor, numarası mı yapıyor?
<laughs> Onu nasıl anlayacaksın?
Benim adım ne falan diyeceksin aniden.
<laughs> Yok lan öyle açık mı olur ya?
Oğlum açığı da nasıl aranır ki oğlum? <laughs> Ben kimim?
Hop birden çıkacaksın karşısına.
<laughs> Hop.
Dolaptan fırlayacağım falan.
Dolabın kapağını açtığı gibi <laughs> konfetiyi patlatacaksın orada. Pa. <laughs> İşte burada. Ama sen hatırlamasan var ya kan çıkar ha. Kadın böyle direkt yemin ediyorum.
Bir tek onu hatırlamasan ağzına sıçar ya.
<laughs> Tabii canım.
<laughs>
Tıp mı pak getire. Çok trip yersin çok. Valla.
Bir de gitmezler de değil mi öyle bir şeyde? Hani hatırlamıyorsun ya hanımefendi diyorsun kimsin hani git tavır yapar gider televizyonu açar oturur falan.
Gider mi oğlum? Sana ömrünü dar eder, dar eder. Tabii sen git der ya.
<laughs>
Hatırlamayan sensin, sen git der.
Okşan bir de sağlıkçıya inandıramam da zaten böyle bir hastalık da yok ya zaten böyle götünden uyduruyorsun diye.
Bir de gidiyorsun doktora böyle bir şey literatürde yok diyor. Eyvah. Ama sen de gerçekten hatırlamıyorsun lan. Ne zor bir durum ya. Hanımefendi gider misiniz falan diyorsun. O iyice sinirleniyor.
Bir de hiç hiç tanımadığın bir kadına hani kendini kanıtlamak zorunda kalıyorsun falan hatırlamadığını.
Gerçekten hatırlamasam sürekli de bu yüzden mesela beni fırçalasa ya işte hatırlıyorsun, yalan söylüyorsun bilmem ne.
Ya kadın bir git.
Ben ben gece valizi malizi toplar kaçarım ya.
<laughs>
Vallahi kaçarım ya.
Düşünsene tam kapıdan çıkarken yakalıyor ensenden falan filan böyle kapıyı aç.
Yakalıyor.
<laughs> Nereye falan.
Gel buraya, gel buraya. Zaten önce bir telefonu falan ister değil mi? Ver bakayım hani sen ne işler karıştırıyorsun diye bir telefona bakarlar.
İspatlamak çok zor ya. Bir de annem baban arıyor. Onlarla gayet normal konuşuyorsun. İyiyim anneciğim. Ya bu hanımefendiyi hatırlayamıyorum. Teyzemler nasıl falan diyorsun.
<laughs> Yedi kuşak göbek
Ama ısrarla karını hatırlamıyor.
<laughs> Şey, komşunun bir halası vardı anne o ne yapıyor?
hakikaten akrabanı hatırlıyorsun. <laughs> Tavayla yemin ediyorum kafana vura vura hatırlatır ya ondan sonra.
Yemin ederim vallahi zorla hatırlatır. Hatırlamasan da bir noktadan sonra yalandan hatırlıyorum dersin.
Hadi kapanış.
Ka-
Bir bölümün daha sonuna geldik mi?
Kapanış cümlelerinizi alalım.
Kapanış cümlelerini almadan önce şeyi söyleyelim.
Çekiliş sonuçları. Hı.
<laughs> Öyle bir şey yok lan, insanları umut taciri gibi.
Özelden yazdıklarımız. <laughs>
Evet, bizden kutu kola kazanan takipçilerimiz belli oldu. Şey diyeceğim ya, böyle hani birkaç bölümde bir özel bölüm yapmayı düşünüyoruz ya, ondan biraz bahsedebiliriz.
Evet, gelecek bölüm bomba gibi bir özel
Hmm.
Evet, gelecek bölüm özel bölüm.
bölümle geleceğiz.
Söyleyelim mi bu yoksa sürpriz mi
<laughs> Ben çok
Söylemeyelim,
kalsın?
eğleneceğim o kesin de yani.
söylemeyelim.
Söylemeyelim, sürpriz olsun.
Bomba bir
Mehmet mesajı attığı gün ben ne güldüm ya. üç saat dört saat hatırladıkça güldüm.
<laughs> özel izinle özel bölüm. <laughs>
<laughs> Özel, özel izinle yani yapılacak bir bölüm.
Lan bir hafta da dil döktüm ha oradan izin alabilmek için hakikaten. <laughs>
Oğlum gene alabildiysen helal olsun. Ben vermezdim.
Valla ben de helal olsun dedim yani. Ağzından girdi, burnundan çıktı.
Söylemeyelim ne olduğunu da.
Kim bilir neler dedi kıza da izni aldı yani.
Ne vaatlerde bulundum.
Tamam, sürpriz olsun ama bir sonraki bölüm özel konuyla, özel dosyayla geliyoruz.
Bakacağız.
Müthiş bir araştırmayla.
Bu sezon
Du du du
<laughs> Ara
böyle özel dosya bölümlerde olacak
dun.
ara ara evet diyerek bitirelim.
diye de müjde verelim ve bölümün sonuna gelelim. Hadi bakalım.
Haydi hoşça kalın diyoruz o zaman.
Ağzınıza sağlık. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Niye iyi akşamlar diyorsak belki adam sabah dinleyecek.